Merhabalar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Malumunuz iki gündür gündemi kasıp kavuran bir mesele var. Diyanet İşleri Başkanı her Müslümanın bildiği sık sık camilerde, sohbetlerde, derslerde söylenen bir konuyu dile getirdi. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bu ülkede herkes zinanın da, eşcinselliğin de haram olduğunu zaten bilir. Ankara Barosu'nun niçin bunu üzerine alındığını pek anlayabilmiş değilim. Daha doğrusu kimse anlayabilmiş değil. Sanırım mesele eşcinsellik değil, hala anlamadım mı meselesi. Hazır Ramazan ayı gelmişken halkın inanç değerlerini sulandırma meselesi. Eskiden her Ramazan'da farklı absürtlükler tartışılırdı. Dönemin sözde hocaları, kim onları din profesörü yaptıysa, sıradan Müslümanın dahi bildiği bazı meselelerle ilgili polemikler oluşturur. Ardından da işte dönemin medyası, dönemin yargı mensupları, dönemin S T K'ları olmak üzere, başta olmak üzere ülkenin yönetiminde söz sahibi kim varsa bu kemiğe, atılan bu kemiğe hücum ederdi. Ve enteresan bir gürültü çıkarırlardı. Aslında vatandaşların gürültüye pek papuç bıraktığı da söz konusu değildi. Kendi kafalarından fetvalar verip yüksek perdeden konuşunca inanç değerlerine sımsıkı bağlı ülke insanını etkileyebileceğini düşünüyorlardı. Daha doğrusu kendilerini alim, bilim adamı, vatandaşı da cahil sanırlardı. Peki ülke insanı bu tür tartışmalara, bu tür tartışmaları yapanlara ne yapardı, ne ederdi? Ya gülüp geçerdi ya da içinden esaslı bir küfür yapardı. Neler mi konuşuldu bir hatırlamaya çalışalım on beş yirmi yıl önce. İşte efendim günümüz çağdaş dünyasında oruç diye bir şey olabilir miymiş? Kamu çalışanları oruç tutabilir miymiş? Futbolcular niye oruç tutsun? Horozdan, tavuktan niye kurban olmasın? Veya işte niye kan dökütüyoruz, hayvanları kesiyoruz? Kan dökeceğimize, kurban keseceğimize o paraları fakirlere yardım etsek, yardım olarak versek olur mu? İşte Diyanet'in iftar ve sahur, imsak vakit, saat meselesi, saat vakitleri doğru mu? Teravih namazı camide mi kılınır, evde mi kılınır? Başörtüsü Kur'an'da geçiyor mu gibi kendilerini hiç de ilgilendirmeyen, ne kurban keserler, ne namaz kılarlar, ne teravihe giderler ama yine de bunları tartışırlardı. Kendileri alim, vatandaş cahil ya, ondan. Hadi bunlar bir yere kadar.
Peki zina ve eşcinsellik gibi sadece İslam'da değil aynı zamanda Hristiyanlık ve Yahudilikte de haram sayılan bir günahla ilgili olarak neden böyle bir konuya giriş yaptılar? Neden daldılar? Koronavirüsün tam dünyayı kasıp kavurduğu, insanların canlarının derdinde olduğu, aş ve iş derdinde olduğu, kiminin hasta olup hastane köşelerinde inlediği, kiminin yakınları hastanede olduğu halde onları ziyarete bile gidemediği bir dönemde ne oldu da böyle bir tartışma başlattılar? Hele bir de Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı eleştiren bir üslupları var ki, insanı delirten bir üslup. Resmen kavga arıyorlar. Hayır, kesinlikle bu ne bir insan hakları meselesi, ne hukuk içerisinde bir mücadele, ne de insani bir tepki. Bu düpedüz halkı kin ve nefret duyguları ile çileden çıkarma meselesi. Hem de Ramazan ayında. Yani Müslüman mahallesinde salyangoz satmak gibi bir şey. Tam işte, tam. Anlatan ifade bu. Mesele zina ve cinsellikken, yani bunu kendilerine göre dile getirmişken, kadın hakları ile ilgili de ayrıca konuyu gündeme getirmeleri, Diyaneti ve Müslümanları sanki kadın düşmanıymış gibi göstermeleri de cabası. Kusura bakmayın Ankara Barosu'nun avukatları ve onlara destek verenler. Sizin amacınız üzüm yemek değil. Sizin amacınız hukuk çerçevesinde hak mücadelesi de değil. Sizin amacınız bir kesimin sözcülüğünü yapmak da değil. Sizin amacınız başka. Ama merak etmeyin, bu aziz millet, bu soylu millet asla sizin bu oyunlarınıza gelmeyecek. Ha, yeri gelmişken şu asırlar öncesindeki ses meselesine de bir gelelim. Sizin on dört asır önce gelen sesten bahsettiğinizi biz biliyoruz. Ama şimdiki savunmanızda diyorsunuz ki biz onu kastetmedik. Peki diyelim ki daha önceki sesleri kastettiniz. O seslere bir gidelim. Milattan önce bin dokuz yüzlü iki binli yıllara Hazreti İbrahim'in, Hazreti Lut'un yaşadığı dönemlere gidelim bakalım. Siz hangi sese kulak vermişsiniz? Diyanet İşleri Başkanı hangi sese kulak vermiş? Bir bakalım. Diyanet İşleri Başkanı Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle Hazreti Lut'un şüphesiz ki sizler kadınları bırakıp erkeklere şehvetle yaklaşıyorsunuz. Siz aşırı giden bir toplumsunuz şeklindeki sese kulak verdi. Peki ya siz? Siz ise Hazreti Lut'un kavminin yine Kur'an'daki ifadesiyle Onlar, onları yurdunuzdan çıkarın çünkü onlar temizlenen insanlardır şeklindeki sesine kulak verdiniz. Aradaki fark bu. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş hakkında suç işledi diye dava açtınız ya. Hadi şimdi ben de aynısını söylüyorum. Şimdi seksen üç milyon ülke insanı da aynısını söylüyor. Bırakın ülke insanını, şimdi bir milyar sekiz yüz milyon Müslümanın, dünya Müslümanın tamamı aynı şeyi söylüyor. Hadi ne yapacaksınız? Peki bunlar, bunlar bizim tartışacağımız, konuş-, konuşacağımız meselelerdi. Ve sizi konuşalım. Sahi bu barolar ne iş yapar? Bilen var mı?